Gönder Bayrak AŞ Marka Vizyonu sunar.
Altaş TV ekranlarından, Markavizyon programımızdan herkese merhabalar. Değerli izleyenler, bu hafta sağlık sektörüyle karşınızdayız. Tabii hem günümüzün sorunları, sağlık sorunları, dünyayı sarsan koronavirüsü gibi birçok sağlık konularında burada bu programda ele alacağız. Kıymetli bir konuğumuz, Orduların değeri, yine Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı Başkanı, kıymetli hocam Profesör Doktor Sayın Çağatay Öztürk'le bir aradayız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Çok yoğunsunuz. Hem uluslararası arenada ameliyatlara gidiyorsunuz, operasyonlarınız var. Biz 2 ay öncesinde planladık bu işi ama nasip bugüne.
Ancak evet.
Bizi kırmadığınız için ben öncelikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür
Sağlık sektörünü konuşacağız ama öncelikle ekranlarını yeni açan, Çağatay Öztürk'ü yeni tanıyacak olanlar için Çağatay Öztürk kimdir? Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
ederim. Ben 1973 doğumluyum, Terme doğumluyum. Samsun Terme ama 3 yaşından itibaren Ordu'nun çeşitli ilçelerinde babamın görevi dolayısıyla Akkuş'ta, Ulubey'de, ilkokulu Ulubey'de başlamıştım. Daha sonra 80 yılından sonra da Ordu'da eğitim öğretim hayatımı tamamladım. 1990 yılında Ordu Lisesi'nden mezun oldum. Hacettepe Tıp Fakültesini kazandım. İşte 90 yılında Ordu'dan çıktım. Odur budur dışarılardayım, öyle söyleyeyim.
Gurbet hayatı başladı diyoruz yani.
Aynen. Hacettepe sonrası bir ihtisas sürecim oldu. Bir yurt dışında kaldım. 2004 yılında uzman oldum. 2004 yılından beri İstanbul'dayım. 2012'de doçent, 2016'da da profesör unvanı aldım. Ortopedi ve travmatoloji alanında geniş bir ekiple çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet hocam, aslında sizler dediniz yani doğal bir program olsun ama ortopedi Anabilim Dalı Başkanı dedik ve dolayısıyla bir girizgah yapıp ondan sonra güncel konuları da konuşmak istiyorum.
Tabii.
Omurilik hastalıkları var. Bununla beraber tabii skolyoz, bel fıtığı vesairesi. Kısaca omurilik hastalıklarını bir ele alacak olursak omurilik yapısı ve bununla birlikte ne gibi hastalıklara artık ev sahipliği yapıyor diyelim. Omuriliği bir tanıyalım sizden.
Evet, şöyle aslında ortopedi hareket sistemiyle ilgileniyor. Yani kas ve kemiğin olduğu her yerde ortopedi var.
Evet.
Hareket de bir insanın hayatında olmazsa olmazı. Hepimiz bunu yakından biliyoruz. Omurga da bu işin merkezinde. Çok hassas bir yapı. İçerisinden çok ciddi bir doku geçiyor. Sinir dokusu ki hareketimizin beynini sağlayan bir doku. Hor kullanıyoruz.
Bu işte uğraşan uzman sayısı az, çok fazla hasta var.
Hı hı.
Önce omurga eskiyor, boyun, sırt, bel. Hemen hemen hepimizin çevresinde, kendi hayatımızda, hayatımızın bir döneminde bel ve boyun ağrısıyla geçirdiğimiz zaman olmuştur. Burada istisna yok. Herkesin başına günün birinde geliyor. O yüzden herkesin yarım yamalak bilgi sahibi olduğu ama baş edemediği çok geniş hastalıklar grubu omurga cerrahisinin, omurga hastalıklarının önemli bir kısmını oluşturuyor ama daha spesifik, daha az insanla uğraştığı, daha ciddi hastalıkları da var omurganın.
Hı hı.
Ben ortopedi uzmanı olarak sadece omurgayla uğraşıyorum. Benim her bölümde uğraşan ekibimde arkadaşlarım var. Omurganın ciddi bir hastalığı da deformiteleri. İşte Ordu'da da bununla ilgili bir program yapmıştık 2 gün. Bu daha çok genç kızlara, çocuk yaşlarda ortaya çıkan hem kozmetik hem fiziksel problemler ortaya giden işte skolyoz, kifoz dediğimiz hastalıklar. Bunlar artık ekstrem hastalıklar, tedavileri oldukça sıkıntılı ve pahalı. Şöyle söyleyeyim, ben yaklaşık yurt dışında 7 ülkeye skolyoz ameliyatları yapmak için gidiyorum Türkiye ile birlikte. Bizim yakın coğrafyamızda Balkanlar, Orta Asya, Orta Doğu bu ameliyatları yapan doktor yok.
Avrupa
Türkiye'de de bu ameliyatları hakkıyla yapan doktor sayısı biz hepimiz biliyoruz, onu geçmez. Çok fazla hasta var. Çok 400-500 milyonluk bir coğrafyadan bahsediyorum. Ve bu hastalıklar da gitgide artıyor. Sebebini bilmiyoruz. Yine travmaları, enfeksiyonları, yani kemik eklemini tutabilen her hastalık omurgayı da tutuyor. Oldukça yoğunuz yani. Yoğunluğumun sebebi oradan geliyor.
yoğun bir de.
Evet.
Evet hocam, skolyozu değerlendirecek olursak, yani sıkça dile getirdiğiniz bir hastalık. Nedir bunun belirtileri? Neden skolyoz hastalığı ve skolyozu halk dilinde soralım. Nasıl bir hastalıktır? Tedavisi mümkün müdür?
Skolyoz aslında bir hastalık değil. Çok yanlış bilgilendirme olabiliyor bazen gerek meslektaşlarımız gerekse halk arasında.
Hı hı.
Skolyoz bir bulgu. Omurganın önden bakıldığında düz olması lazımken omurga düz olmuyor. Bunun derecesi önemli.
Hafif kamburluk mu diyelim oraya?
Kamburluk yandan bakıldığında, skolyoz önden bakıldığında.
Hı hı.
İkisi değişik düzlemdeki birbirinin eşdeğeri deformiteler. Belli bir aşamayı geçtikten sonra adı hastalık oluyor. Yani öksürük gibi düşünün. Şimdi su içerken öksürsek ben de öksürük var diye doktora gitmeyiz. Ama sabaha kadar öksürsek o zaman bir problem var diye gideriz. Skolyoz da böyle. Çünkü her skolyoz, o filmlerde çekilen MR'lardaki o raporda yazılan her skolyoz lafı illa tedavisi gerekli bir hastalık değil. Bizim skolyoz olarak nitelendirdiğimiz işte ergen yaşta 10-20 yaş arasında kız çocuklarında daha çok büyümeyle birlikte artan, öncelikle kozmetik, daha sonra işte akciğer kapasitesini bozan skolyozlar. Bunlar tedaviye muhtaç.
Bu hastalıklar özelinde bakacak olursak bunun sebebini bilmiyoruz. Dünya da bilmiyor. Biz şimdi sebebini bilmeyince tıpta genetik sebepler suçlanır.
Evet.
Bunda da genetik sebepler suçlanıyor ama basit genetik değil, yani sizde veya eşinizde var da çocuğunuza geçmiyor.
Skolyoz sonradan mı meydana geliyor yoksa genetik dediğiniz gibi doğuştan mı?
Doğuştan olan da var. Doğuştan olan kısmı çok daha hızlı ilerliyor. Bizim skolyoz olarak tedavi nitelediğimiz 100 hastanın 5 tanesi doğuştan oluyor. Çoğunluk 10-11. Yaşlardan sonra ortaya çıkıyor. Tabii burada ebeveynlerle çok dikkatli bu iletişim sağlamak gerekiyor. Anneler özellikle bu skolyozu niye önce fark edemedikleriyle ilgili kendilerini suçlama eğiliminde oluyorlar. Ben hep diyorum skolyoz hastalarının önce annelerini tedavi etmek lazım, sonra çocukları tedavi etmek lazım. Skolyozu erken safhada yakalayınca, hani hep bir klişe vardır ya, erken teşhis, tedavi.
Evet.
Skolyozda öyle bir şey maalesef yok.
Hayat kurtarıcı.
Erken saptanırsa da ne yapılırsa yapılsın o genetik kodlarda artacaksa artıyor. Bu sefer hasta tedavi diye yönlendirilen tedavilerden, tedavi şekillerinden tatmin olamıyor, hayal kırıklığına uğruyor. İlgilendiğimiz bir genç kız, onun hayalleri var.
Evet.
Karmakarışık bir şey. Dolayısıyla her hastayı hasta bazında özel olarak değerlendirmek lazım. Bu terzilerin kişiye özel gömlek dikmesi gibi bir şey.
Dikmesi.
En çok yapılan yanlışlardan bir tanesi başka üst kat komşunuzun çocuğundaki skolyozla sizin çocuğunuzdaki skolyoz aynı skolyoz değil. Onda işe yarayan sizde işe yaramayabilir. Tersi de geçerlidir. Bu konuda zaman ayıracak hekimlere ihtiyaç var. Hastanın önce kaygılarını giderecek.
Tabii.
Bu sürecin uzun süreceğini, soru işaretlerini giderecek. Ha, ameliyat gerekiyorsa küçük bir kısmında evet gerekiyor. Onlar da gayet başarılı.
Her vakada ameliyat gerekmez mi?
Gerekmiyor, hayır. Gerekmiyor, gerekmiyor. Şimdi ameliyat ciddi bir tedavi. Bir tedavi olması için de bir hastalık olması lazım. Şimdi benim mesela boyum 1.68. Bazen 1.80 olsam keşke dediğim oluyor ama bunun 1.80 olmanın yolu var.
Keşke.
Ben bacağımdan ameliyat olurum. 6 ay koltuk değneğiyle gezerim. 1.80 olurum.
İlahi.
Ama değiyor mu? Yok. O zahmeti görünce ben 1.68 iyiyim diyorum. Şimdi skolyoz da birazcık böyle. Her filmde skolyoz olması illa bunun ameliyat olacağı anlamına gelmiyor.
Skolyozda hayatına, normal günlük yaşamına etki edecek bir herhangi bir etki var mı?
Çok ileri derecelerde evet. Bir kozmetik olarak şekli bozuk oluyor ve özgüven eksikliği oluyor kız çocuklarında. Çok ileri aşamalarda da göğüs kafesini sıkıştırıp sıkıştırıp nefes darlığı yapabiliyor mesela.
Derecesine göre değişebiliyor. Evet, hocam daha çok konu var. Aslında bugün biraz doğal olsun dedik.
Nasıl isterseniz. Tabii tabii.
Şunu da bir öğrenmek de istiyorum aslında. Sağlık sektöründe her geçen yıl ilerledik diye düşünüyorum. Avrupa'ya, dünyaya göre ülkemiz sağlık sektöründe, sağlık Bakanlığımızın da tabii bugünlerde sıkça ekranlarda görüyoruz. Sağlık açısından Türkiye dünyaya göre neresinde, dünyanın neresindeyiz?
Şimdi ben bu sorunun tarafıyım aslında ama gerçekten tarafsız cevap verebilirim. Biz gayet iyi yerdeyiz.
Buyurun.
Kesinlikle hiç kendimizi küçük görmememiz lazım. Biz bunu bizzat çalıştığım kurumda da yaşıyoruz. Benim günlük pratiğimin %60'ı yabancı hastalardan. Bize Avrupa'dan da, Orta Asya, zaten Balkanlar, Orta Asya, Orta Doğu burayla kıyas kabul etmez.
Yani siz de sıkça zaten yurt dışı seyahatiniz ve iş için gittiğiniz.
Yurt dışından hasta geliyor. Yurt dışından da bize o tedavileri yapalım diye ben kendi branşımda söyleyebilirim. Biz şu anda Amerika ile Avrupa'nın sayılı merkezleriyle yarışabilir durumdayız. Biz zaten yurt dışı kongrelere falan gittiğimizde de o saygıyı gösteriyorlar bize. Yani omurgayla ilgili konuşayım mesela. Benim şu anda çalıştığım, benim kurumum, bizim merkezimiz referans merkezi, eğitim merkezi. Sertifikamız var. Geçen sene aldık. Bize yurt dışından eğitim için doktorlar gönderiyor. Bir bizim derneğimiz var. Biz bunun sertifikalı eğitim merkeziyiz.
Evet.
Yani tıpta geldiğimiz nokta iyi. Hem fiziksel imkanları olarak, burada bakanlığın katkısı tabii ki çok büyük. Hem eğitimsel olarak, yani hekimler, Türk hekimleri. Bir de herhalde Avrupa ile Amerika ile kıyaslandığında da insani tarafımız biraz daha fazla Türk hekimlerinin. Daha bir empati yapabiliyorlar. Daha bir hastayı kucaklayabiliyorlar.
Sadece hoca gibi değil, tabii bir ebeveyn şeklinde de biraz daha yaklaşım, empati de yapılabiliyor.
Var, evet, evet. Yani tabii ki her meslekte çürük elmalar vardır. Şimdi onları konuşmaya gerek yok ama genelleme yaptığımızda, ben yurt dışında da çalıştım. Bizim insani yönümüz daha fazla.
Daha fazla.
O da tedavide başarıyı getiriyor bence.
Evet hocam, tabii günümüzün geçtiğimiz haftalarda Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasıyla birlikte aslında 3 aydır, yani 2019 Ocak Aralık döneminde Çin Wuhan'da başlayan koronavirüsü tabii mutasyona uğradı. Covid-19 olarak şu anda tüm dünyayı sarsan bir hastalık. Bu Covid-19 yani koronayı soracak olursak sizler neler söylemek istersiniz? Ülkece ne durumdayız şu anda bu?
Şimdi <laughs> ülkece şu anda kafayı yemiş durumdayız diyebilirim. Şöyle, ben şimdi ortopedi uzmanıyım. Tabii ki bir enfeksiyon hastalıkları uzmanı kadar konuyu detaylı size anlatamam ama sonuçta hekimim.
Evet.
Hani biz bilgiye nereden ulaşabileceğimizi sırf kendim ve ailemin sağlığı için de bazı şeyleri okuyorum.
Hekimsiniz. Yani.
Şimdi bu virütik hastalık, virüsler bakteriler gibi değil, bir ilacı yok. Virüslerden korunmanın tek yolu aşı ama aşı için de bir süreç geçmesi gerekiyor. Şu anda biz bu virüse karşı çaresiz durumdayız.
Evet.
Sadece bunun nasıl bulaştığını biliyoruz ve şu anda bütün dünyanın, Türkiye'de de çok ciddi bir şekilde alınan önlemler bu bulaşı önleme amaçlı. Bu hava yoluyla bulaşıyor. Yani elimize veya solukla. Biz elimizde virüslü bir yeri elledikten sonra elimizde böyle burnumuzu, ağzımızı falan götürdüğümüzde soluk yoluna geçiyor ve solunum yolunda da hangi organı bulursa onu tahriş ediyor. Buradaki ilk karşılaşacağı organ da akciğerler. O yüzden akciğer yetmezliği yapıyor.
Akciğerleri yapıyor.
Ciddi bir zatürre yapıyor. Tedavisi yok. Hemen yanında kalp olduğu için kalbi de etkiliyor. Haberlerde görmüşsünüzdür. Birdenbire düşüyor insanlar mesela. O kalbin durması.
Bir de çok ilginçtir, böbreği etkiliyor, böbrek yetmezliğiyle geçiyor. Şu anda bunun bulaşıcılığı bilinen diğer virüslere göre çok fazla olduğu için ve bilmediğimiz bir düşmana savaştığımız için en üst sınırdan agresif önlemler alınıyor. Türkiye'de şu anda alınan önlemler de kesinlikle doğru. Benim bu bir ay içerisinde yaşadığım, okuduğum ve bizzat hastanede biz bazı eğitimlerden geçiyoruz. Sosyal uzaklaşma bunun şeyi. Yani evimizde oturacağız. Ellerimizi yıkayacağız, evimizde oturacağız.
Bu ev hapsi, izolasyon, karantina bizi karamsarlığa düşürmeli mi? Yani şimdi izleyenler
Düşürmemeli, iyi tarafından bakmak lazım. Çocuklarımıza zaman geçirebiliriz, ailemize zaman geçirebiliriz.
kendimiz için
Yapmadığımız, okuyacağımız kitaplar olabilir, onlara zaman ayırabiliriz. Bu bir mecburiyet. Çünkü bu seçenek, başka seçeneğimiz yok. Yoksa hepimizin sevdiklerinin hayatı hastane köşelerinde bitebilir. Salgın çok ciddi bir şey. Şu anda İtalya'nın yaşadığı kaos çok önemli bir şey.
önlemi almamasından ötürü
Aynen. Biz şu anda Türkiye'de vaka sayıları çok az ama zaten bunun bir hafta 10 gün kuluçka dönemi var. Ciddi bir şekilde bir atak Türkiye'de de bekliyoruz. Çünkü çevremizdeki her ülkede bu oluyor. Bu yaşlıları daha çok etkiliyor. Yani ev hapsine girerek biz kendimizi korumuyoruz aslında. Annemizi, babamızı koruyoruz. Çünkü bize bir yerden bulaşırsa biz farkında olmadan biz bulaştırabiliriz.
dışarıdan gelecek etkilere karşı da.
Çocukları etkilemiyor ama okulları tatil etmenin sebebi de o. Onlar taşımasın sağdan sola diye. Bu ev hapsi, karantina olayını ciddiye almamız lazım. Bizim kültürümüze uygun bir şey değil. Çünkü biz ta Orta Asya'dan dışarıda yaşamayı seven bir ırkız. Çok uygun bir şey değil ama böyle olmak zorunda. Bunun süresi de belki bir ay, belki 2 ay, bunu zaman gösterecek. Ama insanoğlu bu salgında yenecektir. Ne salgınları yendi. Önemli olan az kayıpla atlatmak bu süreci.
Yani aslında istatistiklere baktığımız zaman yani yıllar yılı veremden, zatürreden ve birçok hastalıktan bunu trafik kazasıyla da eşleştirebiliriz. Ölümler var aslında. Bunu endişeli bir şekilde karşılamamak gerektiğini söylüyor bilim insanları.
Aslında çok ilginç. Bakın verem, veba, kolera, bu hastalıklar tarihe karıştı.
Evet.
Bunun sebebi hijyen. Bu yani bu. Elleri yıkamak. Çok basit. Geçen de bir yerde okumuştum. 1980 yılında, 2020 yılında uçan arabalar falan olacak diye karikatürler çiziliyormuş. 2020 yılına geldik, hala el yıkamadan bahsediyoruz. Bu hijyen çok önemli.
Yani en temel bilinmesi gereken aslında kurallar.
Tabii ki bu çocuk ölümlerinin, eskiden bebek ölümlerinin düşmesi, koleranın, veremin ortadan kaybolması hep bu hijyenden. Çok ilginçtir, artık kimin intikamı diyelim, yıllar sonra bizi aynı noktaya getirdi. Çünkü bu koronavirüs ellerle bulaşıyor. Ellerimizi sürekli yıkamamız gerekiyor.
Yani biz ülkece temizliğe dikkat ederiz ama kolonya ve dezenfekte Yani bunları çok sıkça duyuyoruz. Peki size göre kolonya ve el dezenfektanlarına baktığımız zaman halkımız bununla ilgili, yani suyla yıkadık bitti mi?
Önce sabunla 20 saniye yıkama, eğer öyle bir imkan yoksa o zaman dediğiniz şeyleri kullanma. Önerilen o.
Bunlar ne kadar önlem aldırıyor bize yani?
Ne kadar sıklıkla yaptığınıza bağlı ama hiçbiri sabunla yıkamanın yerine geçmiyor. O yüzden mesela ben her hastadan sonra dezenfektanla elimi temizliyorum.
Evet.
3-4 hastada bir de yıkıyorum.
Neredeyse kolunuza, dirseğinize yakın yıkarsınız.
Biz zaten ameliyatta mecburen onları yıkamak zorundayız. Evet.
Evet. Yani son olarak koronavirüsle ilgili daha söylenmesi gereken varsa halkımızın bilgilenmesi noktasında.
Şimdi şöyle, bu teknolojinin ilerlemesi, sosyal medya olanaklarının, hastaların bilgiye ulaşması genelde bakıldığında çok iyi bir şey ama bu gibi şeylerde de kafa karışıklığı, daha bugün yalan yanlış haberler, paniğe sevk etmemesi lazım. Bu işte Sağlık Bakanlığı süreci çok iyi götürüyor ve onun ağzına bakacağız.
Evet.
Biz de öyle yapıyoruz. Biz de Sağlık Bakanımız, tabii Sağlık Bakanımız gayet de güzel her platformdan da bilgilendirme yapıyor.
Fırsat buldukça takip etmek.
Twitter'da olsun, Facebook'ta olsun, televizyonlarda olsun. Çünkü ciddi de bir bilim kuruluyla çalışıyor. O merciden alınan bilgiler dışındaki hiçbir bilgiye itibar etmemek lazım.
Evet, bu konuda da bizler de dikkat ediyoruz. Fırsat buldukça anlatıyoruz ama tabii sizin gibi değerli hocalarımızdan duymak da bizi de rahatlattı. Profesör Doktor Çağatay Öztürk dediğimizde son zamanlarda, şimdi biz İstanbul'dayız, kanalımız Ordu merkezli ama Ordu sevdalısı bir isim çıkıyor karşımıza.
Nasıl sevmeyeyim? Benim memleketim orası.
Yani doğup büyüdüğünüz yer. Peki Çağatay Hoca buraya dair, Ordu'ya dair neler söylemek ister?
Valla ben Ordu'yu özlüyorum. Ordu'dan 1990 yılında çıktım. Kardeşim izliyorsa o hatırlayacaktır. Ankara'dan 2 haftada bir cumartesi pazar. O zaman bir turizm firması vardı. Hala var mı bilmiyorum. Reklama girmesin ismini söyleyeyim.
Söylemeyelim yine.
<laughs> 2 haftada bir gelirdim. Cuma akşamı çıkardım, pazar akşamı geri dönerdim. Ben Ordu'yu hep seviyorum, sevdim. Çünkü şehir olarak da güzel. Ha, başkası bir şey söyleyebilir ama benim anılarım var orada. Çocukluğum var, gençliğim var.
Doğup büyüdüğünüz toprağını,
Birçok ilkin şeyi var ve mesela benim yurt dışında arkadaşlarım var Amerika'da. Yıllardır orada çalışan arkadaşım var. Ne zaman görürsem ben Amerika'ya falan gittiğimde hep onlarda bir gün ben Türkiye'ye döneceğim lafı var. Yani ben de hep 90'da Ordu'dan çıktığımdan beri bir gün ben Ordu'da yaşayacağım şeyi var.
Ordu'su.
Çünkü o özlem bitsin istemiyorum. O yüzden bir şekilde bağımı koparmak istemiyorum. Mesela bize emeklilik çok zor.
Emekliliğinizde
Yani hayal kurmak istiyorum tabii ama bizim mesleğimiz tabii yıllandıkça değerleniyorsunuz.
ayakta kaldığınız sürece hep sağlık sektöründe devam edeceksiniz.
Tam tersi o yani.
Hı hı. Tabii tecrübe.
O yüzden emeklilik zor ama şöyle bir kural var mesela bizim ailede. Kurban Bayramı Ordu'da olacağız. Ne olursa olsun bir ciddi sağlık problemimiz olmadığı sürece biz bütün aile
Çalışmalarınızı hiçbir zaman Kurban Bayramınıza denk getirmiyorsunuz veya ailenizle.
asla denk getirmiyorum. Yaklaşık 6-7 yıldır da bu kuralı uyguluyoruz. Özellikle yaz tatiline geliyor, birazcık böyle mırın kırın oluyor ama Ordu'ya gidiyoruz.
Evet, evet.
Orada da 3 gün minimum geçirip birinci günde köyümüz var. Perşembe Kuyluca Köyü. Orada da küçük bir ev yaptık. Orada geçiriyoruz. Çünkü çocuklar hani biz gitmezsek onlar hiç gitmez. Çocukların da öğrenmesi lazım.
Çocukların orduya bakışı nasıl hocam?
Çok sevmiyorlar.
Sizinle birlikte aşılanacak o zaman.
<laughs> Çok sevmiyorlar ama benimle birlikte zaman geçirdikleri için mutlular. O yüzden onların da görmesini istiyorum baba toprağı, baba ocağı sonuçta. Hani benim birçok anım var. Her gittiğimde Ordu'yu değişmiş buluyorum ama değişmeyen tek şey o anılar. Dolayısıyla Ordu ile ilgili bir şey olduğunda hayır diyemiyorum. Bu hasta muayene etme işi, değişik derneklerde görev veriyorlar, reddetmiyorum. Bu işte son Ordu sporu olayı.
52 Orduspor yeni dönemde.
Evet, evet, evet.
Ama hocam sizinle ilgili böyle yani neredeyse uluslararası futbolda da profesyonel ligde de baktığımız zaman bizzat gördüm, şahit oldum. Yani gerçekten sizi kutluyoruz, tebrik ediyoruz. 52 Orduspor Çatalca Spor maçındaydı ve yani işte amatör ligler, Süper Lig'i bahsediyoruz.
Çatalca Spor.
Profesör doktor unvanında bir hoca yok. Hep uzman ve eş değerde bir hocalarımız orada futbolculara eşlik ederken Profesör Doktor Çağatay Öztürk Çatalca Spor maçında sahaya indi ve futbolculara müdahale etti.
Evet, çok keyifliydi.
Bu nasıl bir sevda?
Valla bu benim hani birinin zorlayarak yaptığı, aman bunu yapmazsam bana bir şeyler derler, ayıp olur diye yaptığım bir şey değil. İçimden gelen bir şey. Ben o şimdiye kadar hep içimden geldiği gibi davrandım. Bundan da hiç pişman olmadım. Ben Fenerbahçe'nin de hekimiyim. Fenerbahçe'nin futbolcularını biz ameliyat ediyoruz.
Evet.
Bu Volkan Demirel'in ameliyatını falan ben yaptım. Hani çok da uzak değilim bu camiaya. Ama fırsat geldiği ortamlarda söylüyorum. Şu andaki Ordu'daki futbol ortamı, çok derin detayına inmeyeyim. Keyif için yapılmıyor. Bu bir spor keyiftir. Spor keyiftir. Orada 20'li yaş ortalamalarında 18 tane genç bir hedef uğruna bir şeyler yapıyor.
Taraftarlar.
Buna bir şekilde katkı yapmak mutlu etmeli insanı. Bu seyirci olur, sahada doktor olur, malzemeci olur.
Ekonomik anlamda olur, her fırsatta desteklenmeli.
Tabii ki yani bir pazar aktivitesidir. Ben buradan Ordu'ya maça gittim. Geçen hafta Antalya Seri'ye aldım oğlumu. Hava da güzel, Antalya'da güzel bir yer. Bunu herkesin de yapması lazım. Aslında anormal olan ben değilim. Yani yapabilen herkesin yapması lazım. Siz de geliyorsunuz maça. Gelmek zorunda değilsiniz ama geldiniz.
Haftaya Silivri maçı var. Orada da göreceğiz sizi.
Haftaya tabii Silivri maçında kulübedeyim bu sefer.
Sahada olacak mısınız?
<laughs> Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Halkımıza dair yani hem sağlık açısı olabilir hem orduluk olabilir. Bizler sıkça sizi hem ekranlarımızda hem de sahada STK'ların içinde de görmek istiyoruz. Değerli bir isimsiniz. Neler söylemek istersiniz? Son mesajlarınızı alalım.
Sevsinler insanlar birbirini Murat Bey. Her şeyin başı sevgi, sevmekten geçiyor ama koşulsuz.
Çıkarsız
Koşulsuz, karşılık beklemeden, yani bu benim siyasi görüşümden değil, ben onu iteleyeyim. Bu aklıma geldiği için hiç ilgim yok siyasetle. Veyahut başka düşmanlıklar. Hani bu sevmeyi ön plana alırsak çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Ben o futbolcuları çok seviyorum. Ordu'yu seviyorum ve buradan Çatalca'ya gitmek veya Silivri'ye gitmek veya Ordu'ya maça gitmek bana keyif veriyor.
ya da ülkenin farklı bir yerlerinde
Tabii tabii. Başka türlü olmaz. Yoksa nefretle, öfkeyle önce kendimize zarar. Siz öfkelendiğinizde kan dolaşımınız değişiyor. Önce zarar size, başka kimseye değil.
sevmeli ve dikkat etmeli.
Ya bunu oturtabilirsek o kadar kolay olacak ki bütün işler hem Ordu'da hem Türkiye'de hem dünyada her yerde bir şekilde başaracağız. Biz başaramazsak bizden sonraki jenerasyon çocuklarımız başaracak. Onlar daha mutlu yaşayacak. Çünkü ne için çalışıyoruz ki? Çocuklarımız için.
Ailemiz ve geleceğimiz için, yani geleceğe dair umutlarımız var.
Aynen.
<clears throat> Ordu sevdası, yani derneklerle birlikte biz bunu aşılamaya çalışıyoruz. O yüzden dedim sizi sıkça STK'ların içinde görelim. Yani burada paneller olabilir, farklı bir alanlar olabilir.
Seve seve. Davet edilen her yere gelmeye çalışıyorum.
Bunun davetini de yapmış olalım aslında hocam yani.
Tamam. Ben de herkesin huzurunda <laughs> söz vermiş olayım. Seve seve. Bir sağlık problemim olmadığı sürece ben programımı ona göre ayarlıyorum. Mutlaka bulunmak isterim.
Yani herhangi bir sağlık üzerine olabilir, yaşantı olabilir.
Seve seve.
Yani gençlerin sağlıkla ilgili idealleri noktasında öneriniz ne mesela kısaca?
Kariyer planlaması ile ilgili.
Evet.
Şu anda bizzat yaşıyorum. Benim kızım da, büyük kızım da bu sene üniversite sınavına giriyor. Onu böyle bir panelde daha ayrıntılı şey yaparım ama kariyer planlamasının sadece çocuğa bırakılacak kadar basit bir şey değil. Bu planın içerisinde kesinlikle ebeveyn olması lazım.
Ebeveynler de
Benim rahmetli babam bana demişti ki sen dedi tıp okuyacaksın,
Var mıydı içinizde?
Ankara'da okuyacaksın dedi. Biz o zaman itiraz edemezdik. Şimdi nasıl bilmiyorum. Bana sormadı.
İyi ki de okumuşum diyor musunuz?
Kesinlikle. Bir daha dünyaya gelsem bir daha bu mesleği seçerim. Hiç düşünmeden seçerim. Siz bakmayın, kimse kendi mesleğini önemsemez. Sizin kendi mesleğinize off dediğiniz anlar olmuyor mu? Herkesin oluyor.
Ama gerçekten severek yapıyoruz yani.
Hayat kime kolay ki hayat?
Evet.
Onu, o şeyi eğlenceli hale, mutlu hale getirmek sizin elinizde olan bir şey. O yüzden kesinlikle bir daha hekim olurdum. Başka hiçbir mesleğe bir gözüm kaymadı, gönlüm de kaymadı şimdiye kadar. Kariyer seçiminde de 17 yaşındaki bir insanı tek başına bırakmamak lazım.
Destek olmalı.
Biraz o konuda geri kafalı diyebilirler bana ama benim doğrum bu en azından.
Yok, çok da güzel izlenimleriniz. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Renk kattınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Keyifle de dinledik sizleri.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
İlerleyen programlarda yine sizi ağırlayalım diyoruz.
Seve seve. Her zaman.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, bir Marka Vizyon programımızın daha sonuna geldik. Haftaya bir başka sektör, bir başka başarılı iş insanıyla karşınızda olabilmek ümidiyle esen kalın.
Gönder Bayrak AŞ Marka Vizyonu sundu.